Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir gelişmeyle tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Kremlin, NATO Polonya'ya nükleer silah konuşlandırırsa uygun adımları atarız dedi. Kremlin sözcüsü Peskov, NATO'nun Polonya'ya nükleer silah konuşlandırması halinde Rusya'nın durumu dengelemek için uygun adımları atacağını ve çeşitli seçenekleri üzerinde çalıştıklarını söyledi. Günlük basın toplantısında Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov'dan Belarus'tan gelen NATO'nun Polonya'ya nükleer silah konuşlandırması halinde Belarus topraklarında bu silahlardan konuşlandırılması için Rusya'ya teklifte bulunacak açıklamasını değerlendirmesi istendi. Peskov, bizim için tehdit oluşturabilecek çeşitli türler silahların sınırlarımızın yakınlarına konuşlandırılmasının durumu dengelemek için uygun adımların atılmasını gerektireceği hiç kimse için bir sır değil. Burada çok çeşitli seçenekler mümkün ifadelerini kullandı. Bu arada Peskov, güvenlik garantileriyle tekliflere Amerikan deniz henüz kayda değer bir yanıt almadıklarını söyledi. Bazı kaynaklara göre Amerika'nın müzakereye hazır olduğunu duyduklarını kaydeden Peskov, sanırım bu olumlu bir faktör. Ancak henüz kayda değer bir yanıt alamadık. Bu nedenle değerlendirme yapmak için henüz erken ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.